Herkese merhaba. Bugün sizlere bu kütüğü masaya çevireceğim ve adım adım aşamalarını görmeniz için, kafanızda fikir oluşturması için bir video çekmek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Ahşap ustası değilim. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Acaba yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Hep beraber göreceğiz. Hatalarımız da olabilir. Önemli değil. Ee, başlayacağız bakalım. Yani adım adım e, videoyu çekeceğiz. Sadece ağacı anlatmak istiyorum. Yapacağım işleri anlatmak istiyorum. Ağacımız şu an zımparaya ihtiyacı var. Budak bölgelerinde belirli tamiratlara ihtiyacımız var. Bu tamirat dediğim kelimeyi neyle yaptığımı, hangi malzemeyi kullandığımı da izah edeceğim size. Bazı yerlerinde böyle minik çatlaklar var. Bunları iki şekilde yapabiliriz. Zımparaladıktan sonra direkt boyama, koruma işlemi de yapabiliriz. Ahşap koruyucu işlemine de girebiliriz. Tamir edersek de olur. Ben tamir etmek için gerekli malzemeleri de temin ettim. O şekilde ilerlemeyi istiyorum. Masa, ağacımız diyeyim, şu an masa değil, ağacımız altı santim kalınlığında ee, bir kütük. Ben buraları buraları e, yok etmek istemiyorum. Sadece ele gelmeyecek şekilde buralar hafif bir zımpara olacak. Üstüne koruyucu olacak. Ama buralar daha düzgün bir zımpara olacak. E, ayaklarımız var elimizde. En son finalde ayaklarını monte edip masayı ayağa kaldıracağız inşallah. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Vakit geçirmeyelim, başlayalım o zaman. Şimdi zımpara işlemine geçiyoruz. Çatlakları onarmadan önce önce bir kaba zımparasını yapmak istiyorum. Çatlakları onarıp gerekli macunla doldurup en son ince zımparasını yapıp bırakacağız. Ee, şimdilik başlayalım bakalım. Yakın girelim. Tamam.
Şimdi arka tarafına geçiyoruz. Zımpara e, işlemimiz bitti. Kaba zımparamızı yaptık. Şu budak onarımlarımıza geçiyoruz. Sonra da e, ikinci kat zımparayı yapıp tamamen sıfır yüzey, daha da sıfır bir yüzey elde edip ahşap, su bazlı ahşap koruyucumuzla e, final yapacağız inşallah. Tamir macunumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi hamurumuzu oluşturduk. Hamurumuzu talaş tozunu serpip, bu çünkü sürdükten sonra kabarmaya başlar diye tarif ettiler. İçinde kalmasını sağlıyoruz. Bakın böyle birazdan kuruduktan sonra son zımparasını yapacağız. Şimdi ahşap üzerindeki kılcal çatlakları, budakların üzerindeki minik çatlakları e, talaş tozu ve kimyasal maddeyle karıştırdık. Hamur şeklinde böyle cıvık bir hamur diyelim. E, onardık. Onarırken üstüne, onardıktan sonra üstüne talaş tozunu serpip tahta koyup çakarak onun kabartısını tekrar ahşabın içerisine verdik. E, bu kullandığımız talaş tozu bu ağacın malzemesinden olduğu için kuruduğu zaman aynı rengi alacak. Buraya bir daha zımpara yaptığımız zaman e, bu tamirat yerleri yok olacak ve ahşap tek parça görünecek. Şimdilik işlemimize devam ediyoruz. Macunumuz kurudu. Şu an buralar bakın hasarlı görünüyor macun. Şimdi zımparayla burayı yok edip çatlakları ortadan kaldırmış olacağız. Zımpara işlemimize başlıyoruz.
Şu an e, zımparala, zımparalama işlemimizi bitirdik. Macunlu olan her yer doğal görünümüne kavuştu. Herhangi bir yükseklik farkı yok, ton farkı yok. Şimdi bu ahşap koruyucuyu yiyince zaten ahşabın damarları daha iyi çıkacak ve e, hiçbir yer belli olmayacak. Zımpara işlemimizi de bitirdik. Son aşama boya koruyucu, ahşap bazlı, su bazlı ahşap koruyucu uygulamamıza geçiyoruz. Marka vermiyorum çünkü bu herhangi bir reklam vesaire içermesini istemiyorum. Şimdi boyamıza başlıyoruz. Şuradan başlayayım herhalde. Kamerada burası daha iyi görüyor. Bitmiş halini size göstereceğim. Ahşap koruyucumuzu uyguladık. Masanın yüzeyinin son bitmiş hali bu. Gayet pürüzsüz. Damarlar tamamen görünüyor. Ee, budaklardaki çatlakları onardığımız yer tamamen doğal bir şekilde duruyor. Ee, ayaklarını takıp masayı ayağa kaldıracağız. Böylece masa yapımımız bitmiş olacak. Şimdiki işlemimiz ayakların ölçümlerini yapıp masayı tam teraziye alıp montajını yapıyoruz ve masayı ayağa kaldırıyoruz. İlk vidamızı sıkıyoruz. Tamam, çok sıkmıyoruz. Öbür tarafı da sıkacağız. Evet. Bir pazar günü etkinliğimizin daha sonuna geldik. Ee, hep istediğim, inşallah isteyen herkesin sahibi olabileceği kolay bir masa yaptık. İşte kütük masa budur. Ee, su bazlı koruyucu kullandım. Bu arada onu da eklemek istiyorum. Bunu yağla vesaire bir şeylerle de yağlayarak da yapıyor adamlar. Ama ben bunu bir evin salonunda kullanmayacağım. Bu sokakta duracak bir ürün. Ve şu evi gösterir misin? Bu yaklaşık bir santim kalınlığında çamdan yapılmış bir ev. Şimdi şöyle diyecek arkadaşlar da olabilir. E, çamdan masa olmaz gibi laflar da olabilir. Şimdi peşin peşin söyleyeyim. Bu çamdan ev dört senedir e, yapıldı ve kalınlığı bir santim lambiri ve düzenli boyasını yaptığın, bakımını yaptığın sürece ahşabın durumu ortada. bir santim. Bu altı santim, altı buçuk santimlik bir masa ve boya koruyucusunu yaptık. İnşallah da uzun uzun kullanmak nasip olur. Herkese sevgiler, saygılar, hürmetler.